Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Ninjago modunu inceleyeceğiz. Kendisi bir Palladium addonu, yani NBC Heroes addonu. Ben az önce biraz test ettim ve çok beğendim arkadaşlar. Şu an üstümdeki kıyafetten de kim olduğumu çok kişi anladı. Evet arkadaşlar, Lloyd'um, yani enerji ustasıyım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar galiba eğer yanlış bilmiyorsam hayatta kalma modunda bu Elemental Potion'ı elde etmeniz lazım Elemental güce sahip olmak için. Ya da onu istemiyorsanız tek şuradan Super Power at Ninjago. Bakın ben enerji ustası oldum. Energy Master oldum. Sonra arkadaşlar buradan güçlerinizi maxlamanız lazım. Şu ikisi, şu üçü arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi şöyle işte ne derler, işte X bile açılıyor arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar Spinjitzu'yu açmak için size Spinjitzu scroll lazım. Evet arkadaşlar, bir de Airjitzu için şu Airjitzu parşömeninden bulmamız lazım. Bu ikisini de sağ tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi hem Spinjitzu yapabilirsiniz hem de Shift yani yaparak da Airjitzu yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar ben nasıl böyle ateşe sahip oldum, işte ateş, sonra buradan buz, toprak, bir de son olarak da yıldırım arkadaşlar. Bunun için de arkadaşlar bir dakika, he. Bu Katjitsu'dan lazım. Hani Lloyd arkadaşlar serinin en başlarında da ilk sezonlarda hani böyle 4 elementi de kontrol ediyordu ya, 4 ana elementi. İşte onu arkadaşlar bu scroll'la yapabilirsiniz. Mesela bakın ben şu an yıldırım kullanıyorum. Geliyorum şuradan ateş kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar Lloyd'un güçlerine gelsek, ilk gücümüz klasik enerji topu. Evet, patlatmıyor ama güzel bence. Çok iyi hasar veriyor. Shift R yaptığımızda arkadaşlar ellerimiz böyle enerjiyle doluyor. Gücümüz, bakın bir de yürüdüğümüz yerler arkadaşlar ışık oluyor. Bunlar bir süre sonra kayboluyor. Bir de vurduğumuzda zehirli vuruyoruz nedense. Mesela şu demiri goleme vuralım. Gücümüz de arkadaşlar. Ve arkadaşlar saf gücümüz. Bakayım. İyi. Sonra başka. G tuşumuz var. G tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi sağda bütün enerjimiz toplanıyor. Bıraktığımızda da bütün enerjimizi salıyoruz gördüğünüz gibi. Bu da gayet etkili, güçlü bir vuruş. Hatta isterseniz demir golemin üstünde deneyelim. Şöyle gücümüzü toplayalım. Daha sonrasında salıverelim.
Gördüğünüz gibi demir golemi öldürdük. Ya. Bir de arkadaşlar modda neredeyse çoğu silah var. Bakın altın silahlar var. Ateş kılıcı. Sonra toprak tıpanı. Yıldırım şeyi, nançankosu. Buz şurikenler. Bunu tekli atarsanız şöyle atılıyor. Mesela şu ineği atalım. Gördüğünüz gibi. Ama birinizi sol elinize, birinizi sağ elinize aldığınızda gördüğünüz gibi buz ışını atıyor. Sonra arkadaşlar modda bir de şey var. Forbidden Scroll var. Bilenleriniz bilir, şöyle hem staff'ta hem de şöyle var. Bu Forbidden Scroll şey yapıyor işte. Mesela bir dakika şunu kaldıralım. Bakın şu bildiğiniz gibi Forbidden Scroll'lar ne yapıyor? Mesela normal Spinjitzu'muz böyle ya. Forbidden Scroll elimize aldığımızda daha iyi oluyor. Bakayım. Airjitzu'yu da galiba iyi hale getiriyor. Bakalım. Şöyle Airjitzu'da yok, Airjitzu'muz aynı arkadaşlar ama bakın şöyle bir dakika. Açayım şu maskeyi. Maskeyi de tuşunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın gözlerimiz yeşil oldu. Tabii benim gözlerim tam olmadı ama gördüğünüz gibi gözlerimiz yeşil oldu. Spinjitzu'muz daha iyi geldi ve bu gücümüz de biraz daha iyi hale geldi gördüğünüz gibi. Ama diğer güçlerimizi kullanamıyoruz arkadaşlar. Bu da işte kağıt halinde aynı şey. Arkadaşlar modda çoğu silah var neredeyse Ninjago'daki. Bakın mesela yıldırım ya enerji kılıçları ne derler işte elementsel kılıçlar. Daha sonra zaman şeyleri, zaman blade'leri. Mega silah tabi bunu alınca solma geliyor çünkü mega silah ne yapar? Bütün enerjinizi tüketir. Garmadon bile günde bir kez kullanabiliyordu. Sonra başka yani çeşit çeşit bakın yılan generallerinin şeyleri var, staffları var. Gördüğünüz gibi. Sonra başka arkadaşlar tekno kılıçlar var ama bunlar pek işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra başka ne var? Başka çok bir şey yok arkadaşlar ama gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar şey var. Mesela şöyle geliyoruz arkadaşlar. Kendime mesela bir dakika. Kendime şey vereceğim. Dragon Form'umu açacağım arkadaşlar. Bakın şurada enerji Dragon Form var ya, ona bastığımda gördüğünüz gibi ejderha formuna geçiş yapıyorum. Bakayım enerji balık kullanamıyorum falan. Uçabiliyor muyuz? Aa, neden uçmaya eklememişler galiba. Burada geri dönüşüyoruz arkadaşlar.
Bu arada yanlış bilmiyorsam benim uçabilmem lazımdı. Uçamıyor mu? Uçamıyoruz galiba. Neyse. Kendime bakın hemen size kontrolü. Şuradan. Saniye. Tekrar bir Dragon forma girelim. Gördüğünüz gibi G tuşunda böyle ışın atabiliyoruz. H tuşu bu sefer altın bir Spinjitzu. Eğildiğimizde hiçbir özelliğimiz olmuyor. Ejderha formu böyle. Gel bakalım, açılacak gücümüz yok. Ha, bakayım, yok arkadaşlar. Ejderha formlarına böyle çıkıyoruz. Başka arkadaşlar. Bakalım başka ne var. Bunlar arkadaşlar özellik işte enerjiciyim. Bir de arkadaşlar bike var. Gördüğünüz gibi Lloyd kullanmıştı ya. Hani şu reboot sezonunda. İkinci sezon muydu? Üçüncü. Galiba ikinci sezondu. Ya da üçüncü sezon. Ya işte o sezonda Lloyd kullanmıştı bunu. Gördüğünüz gibi. Tabi bundan kurtulmak için arkadaşlar şöyle remove kullanmanız lazım. Nerede? Burada. Ama arkadaşlar modu ben çok beğendim. Bir de isterseniz başka bir şey element yapalım. Hangisini yapalım? Çoğu Ninjago hayranının fanı Kai'yi yapalım. Yani Fire ustası, yani ateş ustası. Gördüğünüz gibi Fire Master. Gördüğünüz gibi Fire Master'ımız geldi arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunun şöyle bir kötü yanı var. Gördüğünüz gibi ben bütün özellikleri açmıştım denerken. Bunun özelliklerini kullanmak için arkadaşlar True Form, True Potansiyel açmanız lazım. Gördüğünüz gibi. Şunları da çıkaralım. True Potansiyelden çıktığımızda gidiyor. Bir dakika. Şöyle yaparsak. Fire Master True. Yok arkadaşlar bu değil. Şöyle yapalım. Bakalım böyle. Yok olmuyor arkadaşlar. Neyse bu şekilde gösterelim özelliklerimizi. Uçabiliyoruz. R tuşumuz arkadaşlar ateş fırlatıyoruz. G tuşumuz arkadaşlar bu şekilde ateş fırlatıyoruz. Yalnız bayağı bir kasmaya başladı oyun. E tuşumuz klasik Spinjitzu. Şöyle normal halimize Spinjitzu'muzu deneyelim. Bakın böyle.
Bir de Airjitzu var. Bakın bunun Airjitzu niye şey mavi? Allah Allah. Galiba arada bir bug verebilir oyun. Neyse. Başka arkadaşlar işte çok bir şey yok. Burada da çoğu bir sürü kostüm var arkadaşlar. Yani ilk pilot bölümlerden tutun Dragon Rising'e kadar çoğu kostüm var yani. Ama benim favorim şu oldu arkadaşlar. Bunlar oldu. Elemental kostümleri ben çok sevdim. Başka işte gösterebileceğim pek bir şey yok arkadaşlar. İşte çeşit çeşit silah var, görüyorsunuz. Çeşit çeşit kostüm var. Burada da bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Burada tea var ama hangi tea? Ya hangi çay? Yolcu çayı mıydı neydi? Bir dakika. Heh, tamam. Hadi. Pardon ya, bir dakika. Pardon. Travel City. Heh, bu. Yolcu çayı. Gördüğünüz gibi alt dünyaya, alt dünya mı diyorlar, karanlık dünya mı diyorlar bilmiyorum ama karanlık dünyaya geldik. Bakayım burada bir şey yok. Bu kuru kafa kimi hatırlatıyor? Yok, bu kuru kafaya benziyor ama ben bunu kuru kafaya benzetiyorum. Bu sandıklarda da işte moda ait şeyler bulabiliyorsunuz. Bakın mesela elementel şeyler. Mod ben şu an kadar bu şekilde arkadaşlar. Eğer isterseniz çok detaylı bir şekilde inceleme gelebilir. Ama şu anlık böyle bence gayet iyi mod. Ve hala da güncellemeye devam ediyor. Yani Ben 10 modu gibi, şu Alien Evolution modu gibi hala daha güncellenmeye devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani Ben 10 modunun arkadaşlar kendisi güncellenmiyor. Bunu da bilgilendireyim. Addonları artık güncelleniyor ama bu modun kendisi güncellemeye devam ediyor. Şu an ben bu video çektiğim sırada yeni sürümü 17 saat önce çıktı arkadaşlar. Ve bence gayet iyi. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı silahlar falan var. Ben altın silahlara bayıldım. Özellikle ateş kılıcının tasarımına değil de özelliklerine bayıldım. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Ha, ateş kılıcını alınca arkadaşlar özelliklerimiz açılıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi True Potential açmamıza gerek kalmadı ama o ben çözeceğim arkadaşlar. Bu ateş kılıcı gerekmeden özelliklerimizi nasıl kullanacağımızı onları çözüp isterseniz size yeni video yapabilirim. Ama bu videomuz da buraya kadar da beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.